Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizleri çocukluğunuza götüreceğim. Anne kurabiyesi, lor kurabiyesi tarifi hazırladım. İnanılmaz lezzetli bir tarif. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle karıştırma kabına üç yüz gram lor peyniri alıyorum. Lorunuz kesinlikle tatlı lor olsun. bir gram dahil tuz olmasın. Çünkü kurabiyenizin hem kıvamını bozacaktır hem de lezzetini bozacaktır. iki yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. bir çay bardağı sıvı yağ ilave ederek bütün bu karışımı çatal yardımıyla iyice eziyorum. Bizim evin en sevilen kurabiyelerinden bir tanesidir. Baktım ki kanalımda hiç e, nasip olmamış videosunu çekmek. Bugün apayrı sizler için lor kurabiyesinin tarifini hazırladım. Tarifim birebir tariftir. Her lor kurabiyesi tutmaz arkadaşlar. Lütfen bu tarifimi birebir uygulayın. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Üzerine iki tane yumurta ekliyorum. bir buçuk su bardağı toz şeker ekliyorum. Yorumlarda e, gelecektir. Çok fazla değil mi toz şeker değil. Çok fazla değil arkadaşlar. Çünkü lor peyniri kullandığımız için şekeri e, fazla koymak gerekiyor. Bir tane limon kabuğu rendesi ekledim. Limon kabuğu rendesi de mis gibi aroma ve koku veriyor. Mutlaka ve mutlaka limon kabuğu rendesi ya da portakal kabuğu rendesi eklemenizi öneriyorum. Tekrar çatalla bu şekilde iyice eziyorum ve artık elimle yoğurmayı devam ediyorum ki içerisindeki hem tereyağı hem lor peyniri iyice ezilsin. Bu şekilde gördüğünüz gibi iyice ezdim ve artık üzerine unu ekliyorum. Kabın içerisinde üç su bardağı un var. Öncesinde azar azar ekliyorum. bir paket kabartma tozu, bir buçuk çay kaşığı karbonat ekledim. Siz yorumları yazmadan ben buradan cevaplamış olayım arkadaşlar. E, karbonat ve kabartma tozunu ikisini bir arada niçin kullandınız diyebilirsiniz. Lor peyniri olduğu için e, fazla kabarmaz. Bir paket kabartma tozu kesinlikle yetmez. E, eğer karbonat kullanmak istemiyorsanız kabartma tozunu bir buçuk paket ya da iki pakete çıkarabilirsiniz. Kalan unu da ekledim. Tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi unu azar azar ekliyorum ki hamurumuz Sert olmasın, yumuşacık bir hamur elde edelim. Bir su bardağı daha un ekledim. Tekrar yoğuruyorum. Toplamda dört buçuk su bardağı un ekledim arkadaşlar. Bu miktar yarım su bardağı eksik ya da fazla kullanmanıza neden olabilir. Çünkü unun kalitesi ve markası, yumurtanın büyüklüğü ve küçüklüğü farklılık gösterebilir. Lütfen dikkat edelim. Evet, hamurumuz hazır. Şöyle sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Yalnız bir on dakika hamuru dinlendirdim arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Şöyle bakın, kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Yuvarladığımızda kesinlikle çatlamalar olmuyor. on dakika dinlendirdim ve artık şekil vermeye geçiyorum. Şöyle mandalina büyüklüğünde bezeler alıyorum. Öncesinde avucumun içerisinde şöyle sıkıştırıyorum iki üç kez, daha sonra yuvarlıyorum. Bu şekilde yaparsanız kurabiyelerinizin şekli daha güzel olacaktır. Kurabiyeleri şekere batırıyorum ve tepsiye alıyorum. Eğer ben şekeri batırmak istemiyorum diyorsanız sade olarak da kurabiyelerinizi yapabilirsiniz. Umarım videomu izlerken sıkılmadan izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm püf noktalarını ve ayrıntıları sizlerle paylaştım. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. İzlerken bazen beğeniler kaçabiliyor. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Çünkü birbirinden lezzetli tariflerim size anında bildirim olarak gelecektir. Beni diğer hesaplarımdan da takip alabilirsiniz. Instagram adresimden de Filiz'in Sunumlar on bir sayfasına abone olabilirsiniz. yüz seksen derece alt üst ayar fırına gönderiyorum. Evet, kurabiyelerim pişti. Gördüğünüz gibi o kadar güzel kızardı ki üzeri de şöyle çatladı. Çok nefis oldu. Kıvamını sizlere anlatamam. Şöyle yakından gösteririm. Net bir şekilde iç dokusunu görmeniz için yakından göstereceğim. İnşallah detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, içinin kıvamını görüyorsunuz. Anlatmaya gerçekten gerek yok.
Her anne kurabiyesi lor kurabiyesi tutmaz arkadaşlar. Benim tarifim birebir tariftir. Mutlaka aynı şekilde uygulamanızı öneriyorum. Bakın nasıl üzeri kıtır kıtır, kıtır kıtır olmasının sebebi karbonat kullandığımız için dışı kıtır kıtır, içi yumuşacık, ağızda eriyen enfes bir kurabiye tarifi. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer aklınıza herhangi bir soru takılırsa yorum kısmını yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Her birinizin yorumlarını tek tek okuyorum arkadaşlar. Hepinizi çok teşekkür ediyorum. Sizlere yine küçük bir sorum olacak. Şerbetli tatlıları mı seversiniz yoksa kurabiye, kek türü tatlıları mı? Yorumu yazarsanız sizlerle orada sohbet edebiliriz. Evet, son dokunuşlarını da yapıyorum. Ve burada sizlere veda ediyorum. Bir güzel tarifimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.